Ve ben de bir kez daha teşekkür ediyorum. Yüzyıllar ötesinden e, Yunus Emre ile e, bağ kurdurdunuz bize. E, onun adını andık. Yunus'un ışığından faydalandık. E, onun himmetinden, hikmetinden e, faydalandık. Çok çok teşekkür ediyorum. Yüreğinize sağlık. Bu arada ben de bekliyorum. Hacı Bayram-ı Veli olur, Hacı Bektaş Veli olur, e, Nasrettin Hoca olur.
İnşallah.
E, siz böyle Anadolu'nun bilgelerini bize tanıtmaya lütfen devam edin Özlem Hanım. Buyurun, ne demek isterseniz kapatırken yayını.
Teşekkür ederim. Ben de şunu söylemek istiyorum. Ben de Yunus'tan bir dizeyle bitirmek istiyorum. Diyor ki, seç bu dünyada iyi bir yoldaş ki nefsin olmasın sana arkadaş.
Lütfen.
Yoldaşlarımızı iyi seçelim ve iyi yoldaşlar olalım.
Müthiş.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum ve çok teşekkür ediyorum beni konuk ettiğiniz için.
Keyifle Özlem Hanımcığım, sağ olun, siz sağ olun, var olun. Ee,